Her şeye canını sıkma ey gönül. Ne bu dertler kalıcı, ne de bu ömür. Susmak mana eksikliğinden değil, belki mananın derinliğindendir. Üzülme can, doğruysan zarar gördüm deme. Bil ki iyiler mutlaka kazanır. Köpeklerin kardeşliği aralarına kemik atılana kadardır. Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Bugün ise bilgeyim, kendimi değiştirdim. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın, kendinden başka birini görmez. Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Aşk bir uçurumdan düşmek gibidir. Bunun için sevgiliye yar denilir. Toprak gibi sessiz olduğum an bil ki, şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Her şey neye layıksa ona dönüşür. Ümitsizlikten sonra nice ümitler, karanlıkların sonunda nice güneşler vardır. İstediğin bir şey olursa bir hayır, olmazsa bin hayır ara. Derdimi seviyorum, biliyorum ki derdimi veren de beni seviyor. Seven sevdiğinin nazını ölçüyor. Sevilen çekmesin de neylesin? Ne kadar zengin olsan ancak yiyebileceğin kadar yersin. Denize testiyi daldırsan alabileceği kadar su alır, gerisi kalır. Yarın yaparım deme. Bugün de dünün yarınıydı. Ne yapabildin?
Sütten çıkınca bütün kaşıklar aktır. Önemli olan içinden çıktığın sütü ak bırakmaktır. Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Dert, insanı yokluğa götüren rahvanattır. Şikayetçi kötü huyludur. İyi huylu şikayet etmez, tahammül eder. Sıkıntılar gecedir. Dinlen, kederlenme. Sabah elbet olacaktır. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine, sevmek ve sevilmek için çareler arayın. Günün adamı olmaya çalışma. Hakikatin adamı olmaya çalış. Çünkü gün değişir, hakikat değişmez. Her insan bir yağmur tanesi gibidir. Kimi çamura, kimi gül yaprağına düşer. Kalp denizdir, dil de kıyı. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Kula bela gelmez hak yazmadıkça. Hak bela yazmaz kul azmadıkça. Mutluluğu senle bulan senindir, ötesi misafir. Eden kendisine eder, yapan bulur ve çeker. Unutma, kazanmak koca bir ömür ister. Kaybetmeye ise anlık gaflet yeter. Ey can, aklını başına devşir. Ölümden korkup kaçarsın ya, doğrusu sen kendinden korkmaktasın. Niye üzülüp ağlarsın can? Bırak sevmeyen gitsin. Dua et, Rabbim seni terk etmesin. İşte o terk ederse gerçekten bitersin. Neden duasız bırakıyorsun dilini? Kapıyı çalmadan açılmasını bekleyenlerden misin yoksa? Gönlüm dilime dargın, dilim gönlüme. Gönlüm duygularını anlatamadığı için kızarken dilime, dilim anlatamayacağı şeyleri düşündüğü için kızıyor gönlüme.
Nice insanlar gördüm, üzerinde elbise yok. Nice elbiseler gördüm, içinde insan yok. Fakat harap olmaktan niye gamlanayım? Harabenin altında padişah hazinesi var. Kolun mu kırıldı? Üzülme. Belki Allah sana kanat verecek. Sevgiden tortulu bulanık sular arı duru bir hale gelir. Sevgiden dertler şifa bulur, ölüler dirilir. Sevgiden padişahlar kul olur. Bu sevgi de bilgi neticesidir. Bulutlar ağlamasa yeşillikler nasıl güler? Kimle gezdiğinize, kimle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Kusur bulmak için bakma birine. Bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin kendine. İşte o zaman kusursuz olursun. Ey gönül ses etme, bekle, ya nasip de Rabbine bırak. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın, kendinden başka birini görmez. İnsanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duydukları senin sesin, fakat aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir. Dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et. Çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar. Uzaklık deyip dert ettiğin nedir ki sevgili? Biz yaratanı görmeden sevmedik mi? Ne zaman gökyüzüne bir nefes, bir dua gönderdin de ardınca ona benzer bir iyilik gelmedi? Geveze birine sır söylemek, kırık testiye su koymaya benzer. Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Üzülme, çünkü yaratan umudu en çaresiz anlarda yollar. Unutma, yağmurun en şiddetlisi en kara bulutlardan çıkar.
Edepli edebinden susar, edepsiz ben susturdum zanneder. Aklın başına geldiğinde pişman olacağın bir işi sakın yapma. Gönlüm dilime dargın, dilim gönlüme. Gönlüm duygularını anlatamadığı için kızarken dilime, dilim anlatamayacağı şeyleri düşündüğü için kızıyor gönlüme. Yüzde ısrar etme doksan da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Hatasız dost arayan dosttan da olur. Bir insanın nasıl güldüğünden terbiyesini, neye güldüğünden akıl seviyesini anlarsın. Misafirsin bu hanede ey gönül. Umduğunla değil, bulduğunla gül. Hane sahibi ne derse o olur. Ne kimseye sitem eyle, ne üzül. Bize gözün değil, gönlün gördüğü yürek gerek. Ya kırdığın gönlü Allah seviyorsa bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı, dokunamazdın. Kimle gezdiğinize, kimle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Sıkıntılar gecedir, dinlen kederlenme, sabah elbet olacaktır. İyi değilim demek ne haddimize, şükürler olsun her halimize. Denizin dibinde incilerle taşlar karışık bulunurlar. Övülecek şeyler de kusur ve yanlışların arasında bulunur. Kalp sırrına erenler neler yapar bilir misin? Kızmazlar, küsmezler, kırmazlar, kırılmazlar. Her şeyde bir güzellik bulurlar. Hiçbir şeyi insanoğlundan bilmezler. Rabbinden bilirler. Her şeyi ondan umup ondan beklerler ve susarlar, susarak konuşurlar. Bitkinin güzelliği tohumun iyiliğindendir. İnsanın güzelliği ise kalbinin güzelliğinden gelir.
Gel, gel, ne olursan ol yine gel. İster kafir, ister mecusi, ister puta tapan ol yine gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. Yüz kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Cahille girme münakaşaya, ya sinirini zıplatır tavana ya da yazık olur adabına. İstediğin olmuyor diye üzülme, ya daha iyisi olur ya da hayırlısı budur. Aklınıza gelen her güzel şeyi duaya dökün. Niyet olur, nasip olur, yol olur, hal olur. Hayat sana arka arkaya dikenlerini gösteriyorsa sakın üzülme. Aksine sevin. Çünkü çok yakında gülü de gösterecektir. Kiminle dostluk ettiğinize dikkat edin. Zira bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Olgun insan Allah der yürür, hayat der gülümser, kısmet der her halinden razı olur.